Merhaba arkadaşlar. Bundan sonra sizlerle LGS kazanım tarama testlerini ve daha önceden LGS'de çıkmış soru çözümlerini ve sizlere aylık olarak MEB'in yayınlamış olduğu soru çözümleriyle devam edeceğiz. Şimdi 5 tane ünitemizi anlattık. Onlarla alakalı belirli sorular çözdük. Bunlar bu videoları izledikten sonra şimdi buna dönebiliriz. Şimdi hemen bakıyoruz arkadaşlar. Bana ne diyor? Sorularda boş bırakılan yere uygun gelen kelimeyi ya da ifadeyi işaretleyin istiyor. Hemen bakıyorum. A set of clothes that we wear together is called. Dediğine göre arkadaşlar, benim burada ne demem gerekiyor? Set of clothes neydi? Tam takım elbise anlamına geliyor. O zaman neyi aramam gerekir? Yine takım elbise demem gerekir. O zaman ne diyeceğim? An outfit. O da neydi arkadaşlar? Eş anlamlıydı bunların ikisi. O zaman cevabımın ne olması gerekiyor? An outfit olması gerekiyor. Bir sonraki soruya geliyoruz. Karma olduğundan bahsetmiştik. Hemen baktığımızda hangi üniteyi kapsadığını bir görmemiz gerekiyor. We first need to bread to make a sandwich. Yani üçüncü ünitemiz demek arkadaşlar. Hemen bakıyoruz. Sandwich make. Yani sandviç yapmak için bread, yani ekmeği ne yapması gerekiyor ilk olarak? Neye ihtiyacı var arkadaşlar? Dilimlemesi gerekir değil mi? Dilimlemek de neydi? Slice. O yüzden cevabım Bursa. Evet. Sonraki sorularımıza geliyoruz. Hemen bakıyorum. You should be careful when you download pictures and games. Because you can dediğine göre arkadaşlar bana burada ne söylüyor? You should be careful, yani dikkat etmelisin. Neye? Download pictures and games. Oyun veya resim yüklediğin zaman arkadaşım, indirdiğin zaman arkadaşım ne olmuş oluyor? Dikkat etmen gerekenler var. Çünkü diye devam etmiş. Çünküsünü bizim bulmamız gerekiyor. Get a virus, surf the net safely, get an antivirus program, always update it. Yani hemen söylüyorum. Burada indirirken dikkat etmesinin tamamen gerekli olmasının nedeni arkadaşlar virüs. Yani ben ne diyebilirim? Get a virus diyebilirim. Bir sonraki soruya geliyoruz. Başında bla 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 var. She stays at home all day and relax. Yani tüm gününü rahat bir şekilde evde geçirmek istiyor. Kim? She. Bakalım bu she'miz kimmiş? Amanda always goes to the cinema on Sunday afternoon. Bunu yani evde geçiren bir insan internet şeye gider mi? Sinemaya gider mi arkadaşlar? Gitmez. O yüzden eledik. Ceyda usually meets with friends at the weekend. Hafta sonu arkadaşlarıyla buluşan bir insan evde rahat etmek istemez.
Sarah always visits her grandparents on Saturday. Saturday'de yine cumartesiye denk geldiği için arkadaşlar ne yapmış oluyor? Büyük ailesini ziyarete gidiyormuş. Ne zaman? Her zaman. Bu da olmaz. Sally never goes out on Sundays. Yani ne diyor arkadaşlar burada? Asla dışarı pazar günleri çıkmaz. O zaman bu kişiyi bulduk. Kimmiş? Selin'miş arkadaşlar. Cümleyi en iyi ifade eden görseli işaretleyiniz. Internet addicts get their eyes hurt by sitting for too long in front of computers. Yani arkadaşlar bilgisayarın yanından ayıramadığımız, gözlerini bozan kişi kimmiş? İnternet bağımlısı bir kişiyi arıyormuşuz. İnternet bağımlısı olarak kimi görebilirsiniz? Bu resimde arkadaşlar bilgisayardan aldıkları zaman çılgına dönüyor. O zaman ne diyebilirim? İnternet bağımlısı diyebilirim. Evet, buraya baktığımızda da arkadaşım neyi görmüş oluyorum? Yine bir tabloyla karşı karşıyayız. Ways of cooking. Yani arkadaşlar neydi bu? Pişirme özellikleriydi değil mi? Ve number of people, yani hangi insanlar neyi yaptıklarından bahsediyor. Mash neydi? Ezmekti. Steam buharlı, bake fırındı, boil kaynatmak, grill de ızgaraydı değil mi? Şimdi bunlarla alakalı bilgiler verilmiş ve bana ne diyor? According to the result, yani sonuçlara göre which of the following is correct? Yani doğru olanı bulmamı istiyor. Bakıyoruz. Half of the people like barbecue in France. Bu Fransa'da yapılan bir araştırmaymış bu arada. Barbekü neydi arkadaşlar? Bizde de kullanıyorlar barbeküyü. Nerede? Izgara olarak görmem gerekiyor. Yarı kişi bunu mu yapmış? Evet. O zaman doğru olan budur bence. B şıkkına da bakalım. People in France like healthy cooking method. Yani ne diyor? Sağlıklı yemek pişirmeyi seviyormuş Fransız insanları. Doğru mu? Yanlış arkadaşlar. Bunun 33 oranında olması gerekiyordu. O yüzden bu da yanlış. Bana da niye soruyor? Doğru olanı soruyor. O yüzden benim cevabım Adana olmuş oluyor. Evet, yine bakıyorum Suzan ve Michelle kendi aralarında konuşuyor arkadaşlar. Hemen bakıyorum. Hello, is George there? Yani ne diyor arkadaşlar burada? George orada mı diye soruyor değil mi? I'm not sure. Bilmiyorum, emin değilim diyorsa eğer ve I'll check dediğine göre kontrol etmekse eğer ben hattakini ne yapıyordum? Birazcık bekletiyordum. Bekletmek neydi arkadaşlar? Hold on. Yani cevabım Bursa olmuş oluyor.
Bakıyorum. Janet ve annesi var arkadaşlar. Hemen bakıyorum. Janet ne diyor? Bir şeyler söyledikten sonra why don't you come along for a coffee? Yani bana gelme, kahve içmeyi, birkaç kahve içmeyi ne dersin diye çalışıyor. Why don't ne dersin de değil mi arkadaşlar? Annesi ne söylüyor? I'm sorry but I can't. I'm helping mom with the housework. Ne diyor arkadaşlar? Bu da annesine yardımcı olacakmış. Burada isim yanlışlığı olabilir arkadaşlar bu arada. Çünkü anne diye yazmışlar. Onlarda böyle bir isim yok. Hemen bakıyorum. Ben bunun cevabını, yani ilk sorduğum soru ne olması gerekir arkadaşım? How do you go to school? Okula nasıl gidiyorsun? Olamaz. What are you doing on Sunday? Pazar günü ne yapıyorsun? Olabilir. How often do you do housework? Ne sıklıkla ev işi yaparsın? Böyle bir şey yok. What do you think of the cafe over there? Kafe hakkında neler düşünüyorsun? Yani sana bir şeylerden bahsedecek. Bununla alakalı ne düşünürsün der. Ama bununla alakalı bir şey söylediği için burada kafe içmeye ne dersin diye, kahve içmeye ne dersin diye söylediği için arkadaşlar ne sormam gerekir benim? What are you doing Sunday? Yani pazar günü ne yapıyorsun demem gerekir. Hemen bakıyorum. Ne görüyoruz arkadaşlar? Amy ve Jennifer kendi aralarında konuşuyorlar. How about coming to my house tonight? How about neydi arkadaşlar? How about neydi? Evet, ne dersin? Ne yapmaya çalışıyorsun? Ne istiyorsun anlamında soruyor. Gelmeye ne dersin diyor. Nereye? Benim evime. Ne zaman? Bu akşam. Aşağıda Jennifer bir şey söyleyecek. Shall I bring anything to eat? Yiyecek bir şeyler alayım mı diye sorduğuna göre, getireyim mi dediğine göre arkadaşlar bu teklifi ne yapmış? Kabul etmiş demek. O zaman hemen aşağıda kabul eden sorry but I can't make it. Bu reddediyor. Another time belki anlamında söylüyor. I would love to but I can't. Sonrasında ne yapıyor? Reddediyor. Ama yes sounds good dediği zaman da arkadaşlar olumlu bir cümle mi? Evet, yani onaylıyor. Evet, çok güzel, kulağa hoş geliyor. O zaman geliyorum anlamına geliyor. Ve sonrasında cümlemiz devam ediyor. Bir sonraki soruya bakıyoruz arkadaşlar. Şimdi if you share your password with a stranger. Bu soruyu daha önceden çözmüştük. İnternet ünitesinde çözmüştük arkadaşlar. Yine karşımıza gelmiş. Eğer neydi arkadaşlar? Güçlü bir password neydi? Şifre paylaşımı yaparsan eğer ne yapıyormuşuz? Anything dangerous, kimliğin için tehlikeli bir kullanım olabilirmiş değil mi? O zaman ne diyeceğim arkadaşlar? Ben giriş yapmayı kullanmam gerekiyor. Giriş yapmak hangi şıkkımda var? Sign in. O zaman bu şekilde değerlendirmiş oluyorum. Bir sonraki sorumuza geliyoruz.
Evet. Konuşma balonunda boş bırakılan yere hangi ifade getirilemez? Why do you use the internet? Why? Neden? İnternet kullanırken neye göre kullanıyorsun? Neden kullanıyorsun? İnternet senin ne ihtiyacını karşılıyor arkadaşlar? Hangisi getirilemez diyor. Bu bizim için önemli bir şeydir. Haberiniz olsun. To watch and download videos. Hepimiz bir şeyler izleyip indirebilir miyiz arkadaşlar? Evet, o zaman ben bunu kullanabilirim. Use the social network sites. Yani sosyal ağlara giriş yapabilir miyim? Evet, kullanabilir miyim? Doğru. To listen to music online. Yani ben müzik dinleyebilir miyim online bir şekilde? Evet. To sunbathe on the beach. Peki yani on the beach neydi arkadaşlar? Sahil kenarında. Sunbathe neydi? Güneşlenmek. Bunu yapamayacağım için cevabım Denizli olacaktır. Çok basit bir soruymuş arkadaşlar. Evet, yine tablolu bir soru. Hemen bakıyoruz. 11 ve 12'yi cevaplayacağız. Burada bize sometimes goes shopping dediğine göre arkadaşlar hemen bulmam lazım. Sometimes go shopping. Go shopping nerede var? Burada var. Sometimes olan kim? Jack. O zaman cevabımın ne olması gerekiyor? Jack. Bu kadar basit aslında tablolu sorular. Sadece bulmaca gibi arkadaşlar. Tina never. Hemen bakıyorum Tina'ya ve never olan kısma. Tina'mız nerede? Burada. Never olan kısım nerede? Burada. O zaman bunların birleştikleri yer ne arkadaşlar? Play computer games. O zaman benim cevabım ne olması lazım? Plays computer games olması lazım. Evet, yeni nesil sorulardan da birkaç tane koymuştuk. Onlara bakalım şimdi. Sizlere yayınlamış oldukları arkadaşlar sorular. Burada bir davetiye görüyorsunuz. Are you interested in nature? Would you like to take a balloon tour? What about trying horse riding or paragliding? Then take a trip Göreme between August 28, 30. Enjoy a two-night stay at a 5-star hotel. For more information call 0500 1234567 dediğine göre bir ne yapmış oluyor arkadaşlar? Numara bırakmış oluyor. Hemen bakıyorum. Which question is not dediğine göre arkadaşlar bana ne sormuş? Sorumuzu sildim bu arada çizeceğim diye. Bakıyorum ne demiş oluyor? Hangisinin cevabı yoktur diyor, değil mi? Not dediğine göre arkadaşlar, not answered dediğine göre hangisinin cevabı yoktur demiş oluyor. What do it eat? Eat neydi arkadaşlar? Yemekle alakalı bir şeydi, değil mi?
Yemekle alakalı bir şey var mı arkadaşlar burada? Yok. Trip ne kadar uzun bir how long dediğine göre arkadaşlar ne kadar uzun bir tatil yürüyüş yapacaklarına alakalı bir şey var mı? Var. Ne kadardı? Two nights. 2 gece. O zaman bunun cevabı var. Eledik. Aktivitelere davet ediyor mu arkadaşlar? Evet, davet ediyor. Balon turu varmış, ata binme varmış, paragliding varmış. Where do you stay during the trip? Yani arkadaşlar nerede kalacaklarına dair bir bilgi var mı? Var. Neymiş? 5 star, 5 yıldız otelinde kalacaklarmış. Hangisinin cevabı yoktu? A'nın cevabı yoktu arkadaşlar. Bir sonraki sorumuza geçiyoruz. Bu da yine sizlere verilmiş daha önceden örnek soru çözümleri. Hemen bakıyorum tips for staying safe online. Bir şeyleri alırken arkadaşlar safe online dediğine göre yani online bir sayfadan bahsetmem gerekiyor. Buralara bakıyorum. Bana ne söylüyor? Which option best completes the sentence? Yani en iyi sentezim buradakilerden ne olabilir? Bana açıklamasını yap diyor. If you want to be safe online, you should blah blah blah. Eğer safe online neydi arkadaşlar? Belirli güvenlik online, yani güvenli bir siteden bahset istiyorsam eğer ne yapmam gerekir benim? You should dedikten sonra devamını getirmem gerekir. Ne diyeceğim? Invite people you meet online your house diyemem. Create a password such as your birthday. Yani doğum günü şifrem olursa eğer bu çok çabuk belirlenebilir. Buy things from website you trust olabilir. Tell the place of your school. Nerede olduğunu belirtemem. Ama arkadaşlar şurada C şıkkı gözümüze çarpıyor. Ne diyor arkadaşlar? Doğru bir web siteden satın alışverişi yapman gerekir diyor. Hemen bakıyorum yine. Bana internetle alakalı bir soru gelmiş. Frank has a new telephone. He wants to join the internet. Ne diyor arkadaşlar? Yeni bir telefon almış ve internete ihtiyacı var. Kullanmak istiyor. Hangi işaretleri seçebilir? Buradaki internet işareti hangisi arkadaşlar? Tabii ki de gördüğümüz A şıkkı. Evet, bakıyorum Terry ve Kevin kendi aralarında konuşuyorlar. You are 20 minutes late. The movie is going to start in the 10 minutes. Arkadaşlar ne söylüyor burada? 20 dakika geç Aldığını, filmin de 10 dakika sonra başlayacağından bahsediyor. Kevin bir şeyler söylemesi gerekiyor ki the traffic is too busy. Yani çok fazla trafik vardı. I wait for the bus for an hour. Yani arkadaşlar half hour dediğine göre yarım saat ne beklemiş? Otobüs beklemiş. O zaman karşımdaki insana ben ne demem gerekiyor? Üzgünüm, özür dilerim tarzında bir şey söylemem lazım. I'm sorry doğru olabilir. Good news, that's great. I'm here on time diyemem çünkü zaten geç kalmış arkadaşlar. O zaman cevabım A olmuş olabilir. Julia bir şey söylüyor ve Neil cevap veriyor. Neil'i okuyoruz. I keep in touch with my friends. I send emails and make live chats. Ben hemen bakıyorum. Bana arkadaşlarıyla kullandığı bir iletişimden bahsediyorsa, e-mail gönderiyorsa ve ne yapıyormuş arkadaşlar? Kendi aralarında mesajlaşıyorlarsa ne diyebilirim? Ne sorusu sorabilirim? Do you often do you use internet? Diyemem. How many hours? Kaç saat kullandığıyla alakalı bir şey söyleyemem. What do you usually do on the internet? Genellikle internette ne yaptığını sorabilirim. Çünkü bana ne söylemiş arkadaşlar? Arkadaşlarıyla birlikte iletişim kurduğunu ve bu iletişim aletlerinde e-mail veya chat ortamı olduğundan bahsetmiş. But dedikten sonra, but kullanımından sonra ne diyorduk arkadaşlar? Olumsuz bir cümle varsa sonrası olumlu olması gerekiyor ama anlam olarak. Okay, no problem, see you later. Daha sonra görüşüyorlarsa karşıdaki insanı incitmeden ertelemiş arkadaşım. O zaman bakıyorum. I enjoy spend time. Yani alışveriş merkezinde zaman harcamak eğlenceli geliyor diye bir şey söyleyemez. I have another plan tomorrow. Yarınla alakalı bir plan olduğunu söyleyebilir. I love shopping. Sevdiğiyle alakalı bir şey söyleyemez. Ve harika bir haber de diyemez arkadaşlar. O yüzden benim cevabım Bursa olmuş olur. Burada da ne görüyoruz arkadaşlar? Hillary ve Rebecca kendi arasında konuşuyorlar. Yine bir konuşma balonumuz var. I want to buy a birthday present for Sue. Let's go shopping together. Sue'nun doğum günü varmış ve hediye almak istiyorlarmış. Benimle gelebilir misin diyor. Birlikte gidelim diyor. Sure, when is her birthday? Ne zaman olduğunu soruyor değil mi arkadaşlar? Ne zaman diyorsa bana kesinlikle bir zaman dilimi vermesi gerekiyor. Hemen bakıyorum. Next Sunday ve on Sunday var. O zaman B ve D'yi elemiş oldum. Come back dediğine göre geleceğim anlamına geliyor. Geri geleceğim anlamına geliyor. Buna gerek yok. Çünkü geri gelmekle alakalı bir şey değil. Doğum günü yılda bir kere kutlanıyor. O yüzden ne diyeceğim? I guess dedikten sonra tahminimce gelecek pazar demiş olabilirim.
Buraya geliyoruz. Hemen bakıyorum. Teresa ve Janet arasında kendi aralarında bir konuşma var yine. What about going to theater tonight? I'm sorry, but I'm busy tonight. Maybe later. Daha sonra belki. Bir şey soruyor ki Teresa cevap veriyor. I like theater, so I go to the theater once a week. Her hafta bir kere gidiyormuş arkadaşlar. O zaman ben ne sorusu sorabilirim? Bana sıklık zarfı vermiş. Burada bir ipucu olarak kullanabilirim. Why do you like cinema so much? Alakası yok. Sinemayla konuşmuyorlar. How often do you theater? Doğru. Bunu ne yapabilirim arkadaşlar? Kullanabilirim. Çünkü ne sıklıkla tiyatroya gidiyorsun diyor. How do you go to the? Nasıl gittiğinden bahsediyor. When dediğinde televizyon izlemekle alakalı bir şey olmadığı için cevabım Bursa olmuş olacak. Hemen bakıyorum. Son sorumuz herhalde arkadaşlar. I like share videos and photos with my friends on social networks. Verilen cümleyi aşağıdaki ifadeler hangisidir? Hemen bakıyorum. I like share videos and photos. Yani seviyorum neyi? Fotoğraf ve video paylaşımı. Kimle beraber? Arkadaşlarımla beraber sosyal medyamda. Hangisi gibi gözüküyor arkadaşlar? Bu arkadaşlarıyla oyun oynuyor, telefonla konuşuyor ve gökyüzü izlenimi yapıyor ama burada bir bilgisayar var. Ben de görmekte zorlanıyorum, haklısınız. Burada da arkadaşlar neyimiz var? Kendi aralarında göndermiş oldukları belirli bir fotoğraf, video var arkadaşlar. O yüzden cevabımın da C olduğunu söyleyebilirim. Soru çözümlerimizin birinci videosunu da bitirmiş bulunmaktayız arkadaşlar. Sizlerin de kendi soru bankalarınızı biliyorsunuz 5 tane kitabınız var. Studios Book ve Workbook'u eminim ki öğretmenlerinizle beraber çözmüşsünüzdür. Ama üzerinden geçebilirsiniz. Diğer 3 kitabımız da tamamen teste dayalı. Onların hepsini çözmenizi istiyoruz arkadaşlar. Yapamadığınız soruları YouTube kanalının altına soru olarak, yani sayfa sayısı veya fotoğraf olarak gönderebilirsiniz. Burada çözmüş oluruz. Kendinize çok dikkat edin. Başarılar diliyorum.